Son dönemlerde Avrupa'da cami kundaklama eylemlerinin ve Müslümanlara baskının artmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani şu anda benim gördüğüm e, İslam aleminde de, Avrupa'da da, Amerika'da da daha diktatörleşme var. Eskisinden daha fazla. E, Amerika'da mesela bu yeni gelen adam Trump, e, besbelli ki Amerika'da diktatörlüğe başvuracak gibi. Amerikan halkı bunu kabul eder mi? Etmez. Ama öyle sanıyorum ki bu adama, bu adamın seçilmesini sağladılar. Proje yapıldı. O projeye göre bir lider arandı ve bulundu. Yarı deli bir adam. Sertlik taraftarı, gazetecilerle bile konuşurken küfreden bir adam. Ee, böyle bir proje yapılmış demek ki. Bu projeye göre de bu adamı desteklediler. Demek yeni proje daha diktatör bir Amerika olacaktır. Obama getirildiğinde de proje ona göreydi. Daha ılımlı bir Amerika. O dönem kapatıldı. Daha sert bir Amerika ve daha sert bir Avrupa. Neden? Hem oralarda da Müslümanlar var, onları da susturmak için sertleşiyorlar. Hem de İslam alemindeki idarecileri sertleştirmek için. Bakın biz Avrupa ve Amerika olarak biz bile diktatörleşiyoruz. E siz de biraz diktatörleşin yani. Yoksa zapt edemeyeceğiz yani bu şeriatçıları, bu Müslümanları, bu İslamcıları demek istiyorlar. Trump'ın başa getirilmesi boşuna değil. Şu anda dünyanın kaptanı, kaptan Amerika. Ana gemi Amerika. Oradan başlatarak bütün İslam alemine ve bütün dünyaya mesaj veriyorlar. Zaten İslam aleminde yüz yıldır diktatörlükler yok mu? Yani yüz sene evvel Osmanlı dağıldı. Parçalarının her birinde diktatörlükler meydana geldi. Suriye'sinden Irak'ına, o günkü İran'ına, Kuveyt'ine, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Yemen'ine, Tunus'una, Cezayir'ine, Mısır'ına, Arabistan'ına, hepsi. Hepsi diktatörlük. Ve şimdi Ee, Türkiye'de de başlatıldı. Kur'an öğretmek yasakmış. Başlıyor. Namaz kılanları başta tutuyorlar. O başta gibi görünüyor. Hanımı başörtülü, kendi namazını kılıyor ama laik. Laikliği savunan bir insanı başta tutuyorlar. O görünüyor. Görüntüde o var. Bakanlar, başbakan, cumhurbaşkanı falan. Hanımları birçoğu kapalı, namaz kılan insanlar vesaire. Onlar görüntüde, vitrinde onlar var. Ama aslında memlekette diktatörlük başlatılıyor. A- aşağıdan diktatörlük yapılıyor. Halkın anlamaması için o liderler orada tutuluyor. Ve insanlar anlayamıyor. Ya bu insan böyle bir şey yapmaz. Kendisi de, kendi de namaz kılıyor. Kendi de Kur'an okuyor. Hanımı da başörtülü. Zaten o yüzden oralarda tutuyorlar. Derin güçler. İnsanların anlamamasını sağlamak için, uyanmamasını sağlamak için. Şu yapılanların şu anda tüm cemaatler bitiriliyor. on beş Temmuz darbesi kime yapıldı? Hükümete mi yapıldı? Hükümetten bir tanesinin burnu kanadı mı? Bir tanesi yakalandı mı? Ne Cumhurbaşkanı, ne başbakan, ne bir milletvekili. Bir tanesinin başına bir şey gelmiş değil. Nasıl darbeyse bu. Ama ondan sonra bütün cemaatler bitirilmeye çalışılıyor mu? Evet. Aha işte darbe bu. İşte darbe bu. Bunun için yapıldı o darbe girişimi. Yalnız Ankara'da ve İstanbul'da. Neden tüm Türkiye'de değil? Bir tek Ankara'da, İstanbul'da olan bir darbe mi olurmuş? Ve bu darbeciler bu kadar geri zekalı mı? Bakanlar Kurulu toplantısını bassaydılar, M G K'yı bassaydılar, Cum- Cumhurbaşkanı da orada, Başbakan da orada, bakanlar da orada, kuvvet komutanları da orada, Genelkurmay Başkanı da orada. Hepsi orada bir arada toplantıdayken sen zaten kafaya her şeyi koymuşsun. Tank, tankın da var, uçağın da var, helikopterin de var, beş altı bin, on bin askerin de var. O zaman sen gayet rahat bu işi yapabilirdin. M G K toplantısı esnasında orayı bassaydılar hepsini de bir anda tutuklarlardı veya öldürürlerdi isteselerdi. Orayı bombalayabilirlerdi. Uçaklar varmış madem bunların.
Madem bunlar gözlerini karartmışlar, her şeyi göze almışlar. Neden o toplantıdayken bunu yapmadılar da? Cumhurbaşkanı bir yerde tatilde, öbürü başka bir yerde, öbürü başka bir yerde. On, o anlamı yaptılar. Bu iş aslında hükümete de değil, Cumhurbaşkanı da değil. Cemaatler için yapıldı. on beş Temmuz bahanesiyle tüm cemaatlere devamlı darbe vuruluyor. Ve tüm insanlar cemaatlerden nefret ettiriliyor. Ve Türkiye'de de diktatörlüğe doğru gidiş var. Yapanlar, önde olanlar, görünenler, namaz kılan insanlar olunca kimse bunları göremiyor. Halbuki mesele onlar değil, daha aşağıda kimler var, kimler yapıyor. Derin devlet istediğini yapıyor. Derin devletin temsilcileri açıkça Cumhurbaşkanı'nı da tehdit ediyor. otuz sekiz tane dosyası var elimde diyor. Cumhurbaşkanı'nın yolsuzluğuna dair. Ortaya çıkartırım, kafamı bozmayın diyor. Siyasi bir partinin başkanı bunu söylüyor. Ve sen ne diyorsun gel bakayım diyen yok. Kimsede çıt yok. Konferanslara engel olanlar, herkesi susturanlar, herkes hapislere dolduranlar, çıt diyeni hapse atanlar. Bu adam böyle söylüyor, çıtları çıkmıyor. Demek ki iş idarecilerin de elinde değil. Görüntüde onlar var ama aslında güç ellerinde değil. Dosya kimin elindeyse güç de onun elinde. Şu cemaatlere bu kadar darbeyi C H P'liler vursaydı, C H P'liler ne dinsizliği kalırdı ne imansızlığı, her lafı söylerlerdi. Ama namaz kılanlar, hanımı başörtülü olanlar bu darbeyi vurunca kimseden çıt çıkmıyor. Ve herhalde bir bildikleri vardır diyorlar. Bildikleri mi var? Yoksa hak, haklarında dosyalar mı var? O yüzden mi acaba onlarla birlikte oluyorlar? Seslenemiyorlar.
Şantaj altındalar mı yoksa? Onların esiri durumundalar mı yoksa? Devlet Bahçeli ne dedi? Hemşeriniz Recep Tayyip Erdoğan mı Doğu Perinçek mi deseniz tabii ki dedi Tayyip Erdoğan'ı tercih ederiz. Tamam, olabilir. O değil önemli olan. Önemli olan Doğu Perinçek'in cevabı. O ne dedi? Fark etmez dedi. Fark etmez dedi. Zaten dedi o benim geldiğim çizgide. O zaten benim yanıma geldi. Ben mevzimi değiştirmedim. Tayyip Erdoğanlar benim mevzime geldiler. Şu anda onlar bizimle beraberler. Bizim dediğimizi yapıyorlar. Fark etmez dedi. İster onu tercih et, ister beni, zaten beni tercih etmiş oluyorsun dedi. Cevap verildi mi? Ben duymadım. Yani Avrupa'da da Amerika'da da diktatörlüğe gidiş. Tabii kendi halklarına karşı değil. Hristiyanlara karşı değil. İslam'a karşı. Sertleşeceklerini belli ettiler. Camilerin kapatılması, yeni camilerin açılmasına izin verilmemesi gibi bir takım uygulamalar çoğalacak. İsrail ezanı sustur, ezanı susturacağız dedi. Cumhurbaşkanı işte bu çok yanlış olur falan. Eskiden nasıl konuşuyorlardı İsrail'e karşı, şimdi nasıl konuşuyorlar? İşte böyle olmamalı, şöyle olmalı falan öğüt verir gibi. Adamlar yaparız diyorlar ve bugüne kadar buna benzer birçok şeyler yaptılar. İsrail neden ezanı yasaklıyor? Bunların hepsi tüm dünya çapında Avrupa, Amerika, İsrail hepsi birlikte bir karar almışlar. Hatta Rusya ve Çin de içinde. İslami gelişmeler durdurabilmek için artık sertleşmeliyiz. Bu kararı vermişler. Demokrasi hikayesini bırakalım. Demokrasi bunun için biraz daha özgürlük verdik. İşte bak bunlar güçlendiler. Artık özgürlük özgürlük vermeyelim.
Baskı yapalım. Engelleyelim, başka türlü durduramayız. Bugüne kadar ılımlı laik olmak, ılımlı, Müslümanların da ılımlı olması için kendileri de ılımlı laik olmaya razı olmuş gibiydiler. Biz ılımlı Müslüman olacaktık, onlar da ılımlı laik olacaklardı. Tutmadı, yürümedi. Şimdi katı laikliğe başvuruyorlar. Avrupa'da da, Amerika'da da, Türkiye'de de. Dolayısıyla Müslümanlar buna karşı hazır olmalılar. Bundan sonraki dönem başta kim olursa olsun daha katı uygulamalar Müslümanları bekliyor. Buna karşı mücadele verilmeli. Özgürlüklerimizin kısıtlanmasına müsaade edilmemeli. Ama maalesef herkes susuyor. Tepki gösterenler o kadar az ki.